Testosteron, cinsel dürtü yani libido ve sperm üretiminin yanında erkeklerin penis ve testislerinin büyümesini, ses kalınlaşmasıyla birlikte kas ve kemiklerin güçlenmesini, eksik olduğunda ise libido düşmesi, sperm azalması, uyku düzeni sorunları ve depresyona neden olur. Testosteron seviyenizi arttırmak için dışarıdan aldığınız ilaçları kullanmayı bırakın. Çünkü doğal vücudumuz için doğal yollarla testosteronu arttırmak mümkün. Bilimsel olarak ve kendi deneyimlediğim yöntemlerde testosteron seviyesini ciddi manada artıran egzersiz squat'tır. Doğru yapıldığında sağlıklı olmakla kalmaz, ömrünüzü de uzattığı söyleniyor. Ancak yanlış yaptığınızda ciddi oranda tehlikeli olabilir. Günlük olarak yürüyüş yapmak yine testosteronunuzu artıracaktır. Koşunun testosteronu düşürdüğü söyleniyor. Ancak sabahları yapılan on dakikalık hafif tempo koşunun bir zararını görmedim. Günlük on beş dakikalık bir ip atlayış testosteronunuzu artırmakla kalmaz, kondisyonunuzu, zihninizi kullanma kapasitenizi artırır. Bu kadar fiziksel aktivitenin yanında sigaranın testosteronu arttırdığı kaynaklarda gözükmekte. Kaynaklar bizi yanıltmasın. Sigara kondisyon bozulmalarına, zihin darlığına, uyurken ve uyanırken zorlanmaya sebep olur. Bu da düpedüz sigaranın testosteron artımını egzersizler kadar artırmadığını, artırdığında yerini sağlık sorunları aldığını gösteriyor. Düzenli ve kendimizi dinlendirebildiğimiz kadar uyku uyumak. Uyurken de gece saatlerini seçmek ve benim naçizane tavsiyem güneşten önce uyanarak sabahın verimli saatlerinde koşu ve ip atlama ile günün kontrolünün bizde olduğunu kendimize hissettirmek çok iyi olacaktır. Mastürbasyonu bıraktığınızda yedi ila onuncu günde testosteron seviyeniz ciddi oranda artar. Ancak birkaç gün içerisinde tekrar eski seviyesine geriler. Seks esnasında ise sadece o an için bir artış sağlıyor. Sonrasında eski seviyelerine geri düşüyor. Evet, kadınlarla konuşmak da doğal olarak testosteron arttırabilir. Bunlarla birlikte alkol ve stresten uzak bir hayat yaşamanızı tavsiye ederim. Testosteronunuzu korumak için. Beslenme. Bizler ne yersek o oluruz. Bu yüzden yememiz ve yemememiz gereken bazı yiyecekler var. Öncelikle içerisinde rafine, yapay veya sonradan eklenmiş olan tüm şekerli yiyeceklerden ve market dolabındaki içeceklerden uzak durun. Mümkünse hayatınızdan ekmeği tamamen çıkarın. Soğan ve sarımsağı günlük olarak tüketmeye özen gösterin. Sperm için çok önemli iki besindir. Kırmızı et, tavuk, balık ve olmazsa olmaz çok önemlidir yumurtayı uyandıktan dört saat sonra mutlaka en az dört yumurta tüketin. Ton balığını yine günlük bir öğününüze ekleyebilirsiniz. Muz, avokado, fıstık, kaju fıstıkları gibi magnezyumlu besinlerden günlük tüketmeye özen gösterin. Plastik şişe yerine cam şişede suyunuzu muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Plastik ambalajlardan bulunan maddeler hormonları bozarak testosteron üretimini engellemektedir. Son olarak günlük bir fincan sade kahveyi uyandıktan üç ila altı saat sonrasında uyku saatinizi en fazla dokuz saat kala tüketebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol testosteronlar.